Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şimdi arkadaşlardan devamlı bir soru geliyor. O soru da subhanallah bir hastalıktır. Yani ümmete cehaletten dolayı işlemiştir. Tabi bu fitne çok büyük olduğu için buna bir kısa cevap vermek istedim. Çünkü bunu Avrupa'da da bazı cahil arkadaşlar bunu yapmaya kalktılar. İster Araplardan olsun, ister gayrimüslimlerden olsun. Bu da şudur: kafirlerin malı bize halaldır. O malı biz çalabiliriz, kullanabiliriz, o kafirleri aldatırız. Hatta öyle ilerlediler ki bunların kadınları dediler bize cariyedir. Hatta öyle ilerlediler bu kadınlara şey yaptılar. Gayri şer'i işlere bile kalktılar. Bunlar hepsi cahilliktendir. Bu soru da arkadaşım bu sorusu da diyor ki ben bir küfür memleketinde yaşıyorum. Yani batıda yaşıyormuş. Avrupa'nın bir ülkesinde. Diyor ki ben burada bana vergi veriyorlar. Ben bu vergiden kaçınabilirim. Yani bu bana maaş veriyorlar. Bu maaşı almak için ben onlara yalan söyleyebilirim. O maaşı alım onlardan. İşte diyelim ben çalışmıyorum. Halbuki alttan çalışıyorum. Yani vergiden kaçayım. Yani bunlardan mesela bazı şeyler oluyor. Bunlardan kaçırabilir miyiz? Şimdi önceden söyleyeyim, müsterih olalım. Bunlar hiçbirisi caiz değil. Çünkü İslam dini ne dinidir? Selamet dinidir. Emniyet dinidir. Adı da Allah'ın adı da Esselam. Yani selamet. Müslümanın sembolü Esselamu Aleyküm. Ondan dolayı bir Müslümana zulüm, gadir, sinsilik nedir? Yakışmaz. İslam'a girdin şertinden, İslam'a girme şertinden bir şart nedir? He? Dürüst olacaksın. Allah yalancıyı sevmez, hilekarı sevmez, hıyaneti sevmez. Bunları hepsini Allah Teala sevmez. Bir Müslümanın sıfatında olmaz. Bir de Müslüman nedir? Sözünde duracak, dürüst olacak, dinini temsil ediyor. Seni yakalasılar, bir ara Türkiye'de biliyorsunuz saatleri duruturdular, elektrik çalardılar. Neymiş bu, caiziymiş. İşte devlet bizden vergi alıyor, layık devlettir filan. Halbuki seni mahkemeye çıkartıyorlar. Mahkemede ne diyor? Neydi suçuyla çıkartıyorlar seni? Ha? Sen dinini, inancı gereği yaşıyorsun, çıkartmıyorlar. O senin için bir şereftir. Ama ne çıkartıyorlar seni? Hırsızlık. Neymiş hırsızlığı? Çok cezi, elektrik çalmış. Bir Müslümana bu suç yakışmaz. Sonuçta adı hırsızlıktır. Sonuçta adı nedir? Yalancılıktır. Onun için bu konuda bunu kim cevaz verir? Cahiller. Elhamdülillah buradan da müjdeyi verin. Bunlar yani neredeyse bittiler elhamdülillah. Böyle bir grup çıktı bir ara bundan 15 sene, 10 sene önce. Bunlar bittiler.
Hatta ne yapıyorlar? Telefonla, telsiz telefonla sokaklarda dolaşıyorlar. Hangisi uyum sağladı evde bir telsizden, ondan sonra alıyorlar lak lak saatlerce yapıyorlar. Hatta bunlar cep telefonu çıkmadan önce bunu yapıyorlar Avrupa'da. Bunlar hepsi nedir? Haramdır, caiz değil. Vergi kaçırmak caiz değil. Avrupa'da yaşıyorsan, velev ki onlar kafir iseler, yalan demek, yalan diyerek maaş alıyorsun. Bunlar hiçbirisi alimler cevaz vermiyorlar. Çünkü sen bir kafir memleketine gittin. O kafir memleketi sana bir şart koşuyor. O şarttan dolayı sana ikamet veriyor. O şartta nedir işte hırsızlık yapmaya? O devletin kanununda ne var ise ona uymak zorundasın. İlle ki seni emrediyorsa küfrle ona uymazsın. Anlatabildim mi? Ama onun için alimler küfür devletinde kalmanı caiz görmüyorlar. Gitmen caiz değil. Hiçbir Müslüman gidip ben küfür devletine keyif için gidip yaşıyorum yani siyahat için caiz değil. Alimler bunun fetvasını vermişler. Bunun hakkında da muteber alimler ister eskiden ister bugün de icma etmişlerdir. Bunu da gönül rahatlığıyla aktarabiliriz. Sadece zarurettan dolayı gidebilirsin. Zaruret nedir? Bir hastalığın var. Burada ilacı yoktur. Avrupa'da var. Yani bir okuyorsun, bir tahsil alıyorsun. Bu ihtisas burada yoktur İslam ülkesinde. Orada alıyorsun. Yani orada daha iyisi var, gidip alıyorsun. Bunun da şartlarını koymuşlar. Oraya giden dininden haberdar olacak. Şüphetlere ilinmeyecek. Kendisi dindar olacak. Kendi İslam sembolünü de ilan edebilecek. Sakalı ise sakalı, kadının başı kapalı, namazını kılabilecek. Ama bir yere gitti, bunları yasakladılar. O yere gitmek caiz değil. Bu yeri değil. Bunun çok şartları var. Ama şimdi bu caiz değil. Çünkü bir Müslüman bir ülkede gidip ikamet alıyorsa, o ülkenin ikamet almışsa, yani sen söz verdin 1, 2, 3, 4 et bunlara mukayyet olacağım. Hiçbir ülke hırsızlığı, yalancılığı caiz görmez. Onun için Allah Subhanahu Teala Maide surasında birinci ayette ne diyor? Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ufu bil ukud. Ukud nedir? Anlaşmalara sadık kalın. Müslümana hıyanet yakışmaz. Hıyanet, zulmetmek, arkadan vurmak Müslümanlara yakışmaz. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki eddil emanete ila men i'temeneke. Bir tane sana amanet vermişse o amaneti hakkıyla yerine gelirsin. Ve la tehun men khâneke. Sana hıyanet edeni hıyanet etme ona. Emirdir bu. Bu da Ebu Davud'da sahih bir senetle rivayet oluyor.
Amanetini hakkıyla ehline verirsin. Kimseye de hıyanet etmezsin. Burada mutlaktır. Müslüman, kafir aynendir alimler diyorlar. Müslümanın sembolü olacak. Ama hıyanet etmek, gadr etmek, arkadan vurmak kimin adetidir? Münafıkların adetidir. Biliyorsunuz meşhur hadiste münafıkın sıfatı dörttür. Biri اِذَا عَهَدَ غَدَرْ. Söz verir ama sözünde durmaz, zulmeder, arkadan seni yırtlar. Bu da Buhari'de geçiyor. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabını savaşa gönderirken kafirlerle ne derdir? La tegdiru. Ha? Hıyanetlik etmeyin, arkadan vurmayın, zulmetmeyin, yaşlıları öldürmeyin, ağaç kesmeyin vesaire. Bu da Buhari Müslim'de rivayet ediyor. Ondan dolayı bu azim bir din, bu azim bir din ne dinidir bu? Bu azim bir din emniyet dinidir. Müslümanın sembolü nedir? Amanettir, emniyettir. Bu din nedir? Bu din caiz değil kimse burada zulmetsin. Çünkü hırsızlık büyük günahlardandır. Cezası el kesilmektir şeriatta. Bu hırsızlık büyükten, küçükten, kafirden, Müslümandan çaldın aynendir. Hiç fark etmez. Yani İslam devletinde bir tane kafirden mal çalsa kadının önüne getirseler demezler bu kafirdir, malını çaldı. Hırsızsın, evet. Sınırlarına da uygun çalmışsın. Limiti tamamdır, tamamdır, senden kesilecek. İster Müslümandan çalmışsın, ister şeyden. Onun için sen vize verirsen sana, siyahate bile gidiyorsan kafir ülkesine, o vize sana nedir? O vizeyi sana veriyorlar, o emniyettir. Yani sen o anlaşmaya attın. Bir de sen İslamiyet'i temsil ediyorsun orada. Bak bir gün bir sahaba Mughire ibn Şu'be radıyallahu anhu. Mughire ibn Şu'be geldi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına. Elinde de mal var. Dedi ya Resulallah, cahiliyette İslam'dan önce dedi bir insanlardan savaş ettim, onları öldürdüm, mallarını da aldım. Bu malları da getirdim size. Ben kendim de geldim Müslüman oldum. Müslüman olurken geldim bunu söyledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona söyledi? Emmel İslam'e akbelu. Senden Müslümanlığı ben kabul ettim. Çünkü İslamiyet bütün günahlarını önceden siler. Ve emmel malu feleste minhu fi şey. Malı da biz istemiyoruz. Bir rivayette fe innehu mali gadrin la hacete lena fihi. Bu zulümle, gadirden, kallaçlıkla bu mal alınmış, bizim ona ihtiyacımız yoktur. Bu hadis de Ebu Davud, hatta Buhari'de bir şekilde rivayet ediliyor. İmamlar Buhari'de mesela Hafız İbni Hacer bu hadisi açıklarken diyor ki mal biz istemiyoruz onu. Yani hacetimiz yoktu ona çünkü bu mal velev ki kafirden alınmış. Velev ki cahiliyette alınmış ama gadirden alınmış.
Sen ona satış yapsaydın, alışveriş yapsaydın Resulullah kabul ederdi. Zulümden alınan malı hiçbir zaman İslam caiz görmemiş. Bir de dönüp İmam Şafii'den nakil yapıyor. İmam Şafii'den nakil yapıyor rahimahullah. İbn Hacer diyor İmam Şafii dedi ki bir insan, bir Müslüman Darül Harp'e girdi, orada emniyetten yaşadı. Velev ki orası Darül Harp'tir. Onun üzerine haramdır o yöre ehlinin. Velev ki Müslümanlara savaş açmışlar. Malları, erzleri hepsi onun için haramdır. İşte bu nedir? Bu önemli meseledir. Hatta İmam Serhesi Mabsut kitabında diyor ki imamlarımız dediler ki bir Müslüman bir dinden tarafa emniyetli oldu. Yani bir kafir ona emniyet verdi. Bir Hristiyan seni evinde ağırladı. Yani bir ülkesinde ağırladı. Velev ki orası Dar İslam değil, Dar Harbi ise ona hıyanet etmek, yalan demek nedir? Dedi, caiz değil. Bu hadisi de delil getiriyor. Şu'be hadisini delil getiriyor. Mabsut'a dönebilirsiniz Arapçasında 10. ciltte 96. sayfada. Ondan dolayı bu mesele uzun bir meseledir. Ama bunu fazla uzatmaya gerek yoktur. Kısacası hiçbir şekilde Müslümana yakışmayan yalan, hırsızlık, zulüm, gadir yani arkadan vurmak, yalan demek, dolandırıcılık Müslümanın kimliğine yakışmaz. Onun için bir Müslüman bu türlü meselelerden uzak olması lazım. Müslümanın sembolü nedir? Dürüstlüktür. Her zaman Müslüman dedin dürüstlük akla gelir. Çünkü sen dini temsil ediyorsun. Bu din senden tarafa kötülenmesin. Vay haline eğer bir dine kötülük geliyorsa senden dolayı. Ama her zaman İslamiyet'e senden dolayı fayda olsun. Fayda gelsin. Onun için alimlerimiz diyor ki bir Müslüman İslamiyet'i hakkıyla yaşasa ağzıyla davet etmese o fiiliyle İslamiyet'e davet ediyor. Bak mesela Orta Asya'da kılıçsan İslamiyet yayılmamış orada. Endonezya'da, Malezya'da, Hindistan'ın birçok ülkelerinde, Uzak Doğu'da, buralarda İslamiyet kılıçtan yayılmadı. Yemenli tacirler ahlaklarıyla, ticaret ahlakıyla, emniyetleriyle İslamiyet'i yaydılar. Sen bir gün gidiyorsun hırsızlıktan çıkartıyorsun. Biz biliyoruz. Orada birçok Müslümanı, hatta Müslümanı sakallı da bırak da kapalı, çarşaflı, yüzü kapalı bile bazı bacılarımız maalesef süpermarketlerden kocalarına uymuşlar, mal çalıyorlar.
Mal hırsızlık yapıyorlar. Geniş elbise girmişler ki alttan kemer yapmışlar. Bu kemerin içine mal dolduruyorlar. Hepsi şeyde tespit oluyordu kamerada. Tek tek yakalıyordular. Mahkemeye çıkartıyordular bunları. Bu nedir? İşte bu da muslumanlar. Avrupa'da dediler bunu. İşte bu 11 Eylül'den önce bile. İşte 11 Eylül'de bunlar hepsi çıktı ortaya, önümüze geldi. Bak işte muslumanlar hırsızdılar, yalancıdılar. Güzel bir ahlak sergilemedik. Halbuki musluman her yerde geçtiği gibi hadiste el mu'minu kel gaythi eynema vaka nefa. Mümin kurumsallıktan sonra gelen yağmur gibidir. Düştüğü yere faydası olur. Sel gibi değil, yağmur gibidir. Böyle, böyle hafif yağan yağmur gibidir. Düştüğü yere o yere faydası olur. Sen nerede yaşıyorsan dürüstlüğünle İslam'ı yayacaksın. Ahlakıyla zaten yayarsın, ecrin olur. Hem o yaşadığın ecri olur, hem senden insanlar faydalanır, onun ecri olur. Evet, Allah Subhanahu Teala daha iyisini bilir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.